Ben köylü çocuğuyum. Köyden 4 yaşımda geldim bu memlekete. Yani Allah razı olsun ustamdan beni bu sanatı öğretti bana. İşte aşağı yukarı dedim ya 60 sene olmuştu buraya geleli. 60 sene yapıyoruz işte bu sanatı. 4-5 yaşımda başladım bu mesleğe. Askere gidesiye çalıştım. Askerden gelince de işte buraya ortak olduk. Öyle devam ediyoruz. Benim çıraklığıma 30 tane dükkan sayabilirim. 30 tane usta sayabilirim ismini. Yalnız çokları öldü, çokları boşladı. Şimdi iki tane bir demirci arasında var, bir de ben varım. Bir de bir ayak takımı bir arkadaş daha var ama o çalışmıyor devamlı. Eğer insan biz sağken insan yetişirse bu sanat devam eder. Ama yetişmezse kimse yapamaz bu sanat. Üç çocuğum var. İki kız, bir oğlum var. Kızımı da okuttum. Şimdi hastanede.
Tek geçim kaynağınız bu dükkan.
Evet, tek geçim kaynağımız burası. <laughs> İzmir'e askerliğim İzmir'deydi. Okumam yazmam yok. Ali okuluna verdiler beni. 5-6 arkadaş vardı. Onlar da okuyorduk bugün dershanede.
Hüseyin Çırakoğlu kim dediler. Tabii ayağa dikildim. İstersen dikilme. Gayrı bir. <laughs> Sen kalaycı mısın? Memlekette kalaycı çırağıydım dedim. Onda dosya kalaycı diye yazmışlar. Gayrı çıkardılar beni. İki tane de tokat vurdu o çağıran onbaşı. Biz bir haftadır kalaycı arıyoruz, sen niye çıkmıyorsun diye. Korkudan çıkmıyorsun. Kazanla büyük. Yapamam diye. Gayrı korkudan çıktık, başladık ve başardık yani orada. O işleri yaptık. Allah'a şükür. Askerde 8 ay İzmir Bornova'da kaldım. Ondan sonra Trakya Saray'a dağıtım olduk. Orada da yine orada öğrendik ya kalaycılığı. Sanatkar olan el kaldırsın. Nesin kalaycı? Gelip seni arıyoruz biz. <laughs> Böyle. Orada da kalaycılık yaptım yani. Allah'a şükür bir tokat yemedim yani onu oradan. Kendi işçiliğimizden yaptığımız şey şu bizim upruklar var. Onu göstereyim ben size. Ha, şunları biz yapıyoruz.
Bunlar tamamen el işçiliği yapılıyor değil mi?
Ha, bunlar tamamen bizim el işçiliği. Kalay işinden hariç bunu yaparım ben.
Bunu yapımı kaç gün sürüyor mesela?
Bunun yapımı bir gün akşama da anca yapar bir usta.
Bir gün akşama kadar anca yapıyor.
Evet, bir gün akşama kadar anca yapar. Bir de o tenekeyi de göstereyim, onu da yapar. Elimizle yapıyoruz.
Şu mu?
O. Bir de onları yapıyoruz yani. Başka ha, daha var yaptığımız bu bakraçların sapları, o çelikleri, onları da yaparız.